Öncelikle ellerinize sağlık. Hayvan barınağımızda büyük bir çalışma gerçekleştirmişsiniz. Barınağımıza ilk getirilen can dostlarımızı burada bakımı yapılacak. Yeni çıkan yasayla biliyorsunuz artık alıp sadece kısırlaştırmak yetmiyor. Aynı zamanda onların bakımını ve doğal yaşam alanlarını oluşturmamız gerekiyor. Yasa bunu gerektiriyor. Bizim bu alanımız 110 dönüm bir alan içerisindeydi. Ama doğal yaşam alanlarında sıkıntımız vardı. Sağ olsun Vali Beyimizin de katkısıyla 50 dönüm bir orman alanını bu alana dahil ettik. Bu önemli bir konu. Koordinasyon toplantısında yaptığımız görüşmeler sonucu da ilçe belediyeleri de en kısa sürede bu alanlarda oluşturacaklar. Bizler de büyükşehir olarak her türlü katkı ve desteği vereceğiz. Diğer belediyelere baktığımız zaman daha kapsamlı, daha modern bir tesisimiz var. Can dostlarımızın yaşamları bizim için kıymetli, önemli. Biz onlara buradan sahip çıkacağız. Daha güzel bir alan oluşturmuş olacağız.